İlk karşılaşma birçok gizemi barındıran, adeta bir bilmece gibi karmaşık bir deneyimdir. İki yabancı, birbirlerine sırlarını fısıldayan vücut dili, ses tonu ve sözlerle dolu bir dansa başlarlar. Birinin duygularını, niyetlerini veya hatta kim olduğunu hızlıca çözmek, adeta bir detektifin zekice çözümlemesi gibi heyecan verici bir sanattır. Bazıları için iletişim sadece sözcüklerin ötesindedir. Gözler, gerçek duyguların gizli saklı kütüphanesidir ve ruhu yansıtır. Ancak aradaki gizem perdesini kaldırdığımızda Stoacı felsefe bizi sessizliğin derinliklerine doğru yönlendirir. Gözlerinizi bu dönüşümü yaşatan videoya dikin. Çünkü bu sadece merakınızı doyurmakla kalmayacak. Aynı zamanda kök salmış inançları sorgulayacak ve insan etkileşimlerinin derin gücünü açığa çıkaracak. Bizimle kalın çünkü bu sırları keşfetmeye hazır olun. İşte ilk sır, ilk izlenim, o ilk tokalaşma her şeyin başlangıcıdır, değil mi? Bir el sıkışmasından çıkarılabilecek çok şey vardır. Yumuşak ve gevşek bir el sıkışma muhtemelen itaatkar veya teslim olmuş bir karaktere işaret eder. Aşırı sert ve ezici bir sıkışma ise genellikle baskıcı bir kişiliği yansıtır. Ayrıca zamanlama da önemlidir. Uzun süren bir sıkışma tuhaf bir çatışmayı işaret ederken, kısa bir sıkışma derin bir bağlantı kurmak istemeyen veya zamanı kısıtlı birini yansıtabilir. Bu sadece bir el sıkışması değil, aynı zamanda gizli ipuçlarının bir göstergesidir. İkinci sır, eğilme ve uzaklaşma. Birisi aramızdaki mesafeyi azaltarak yaklaştığında bu eylem birden çok şekilde yorumlanabilir. Bir yandan mekanı azaltmak rahatlık ve ilgi belirtisi olabilir. Bağları derinleştirmeye istekli olduğunun fiziksel bir göstergesi olabilir. Bir adım ileri sessiz bir bağlantıya davet edebilir. Buradayım, seninleyim ve bu anı seninle paylaşmak istiyorum diyen bir jesttir. Beden, yakınlık dilini konuşur, sevgi ve güven duygularının yankılanmasıdır. Öte yandan aynı yaklaşım bir istila olarak algılanabilir, kişisel alanımızı koruyan görünmez sınırların ihlali olarak. Birisi bu kabarcığa izin almadan girerse, beden neredeyse içgüdüsel olarak tepki verir, sessiz bir alarm çalar, rahatsızlık sinyali verir.
Bu istila hissi yalnızca fiziksel değil, güvenlik ve özerkliğimize bir müdahaledir. Sağlıklı etkileşimlerin temeli olarak hizmet eden karşılıklı saygının ihlalidir. Ancak tam farklı, birisi geriye doğru eğilirse, bu genellikle sıkılmış olduklarını veya rahatsız olduklarını gösterir. Gözlerinizi açık tutun çünkü beden dili aslında çok şey anlatır. Üçüncü sır, sözler. Birini yeni tanıdığınızda sadece kendi harika yanlarından bahsetmek veya iş arkadaşlarını övmek, muhtemelen o kişinin kendisinin de oldukça düzgün bir karaktere sahip olduğunu gösterir. Araştırmalar, insanların ne kadar nazik, kibar, sevgi dolu ve terbiyeli olduğunu düşünürlerse, bu özelliklere sahip olma olasılıklarının o kadar yüksek olduğunu gösteriyor. Ancak bunun tam tersi de geçerli. Başkalarını arkadan vuran ve manipülatif olarak tanımlayan biri, genellikle kendi kişiliğinde de benzer özelliklere sahiptir. Ayrıca depresyon veya kişilik bozukluğu gibi geçmişler de mümkündür. Beden dili kadar söylenenler de önemlidir. Gerçekleri görebilmek için kulakları açık tutun. Dördüncü sır, kaşlar. Birinin ne kadar rahat olduğunu anlamak istiyorsanız kaşlarına bir göz atın. Kaşlar, duyguların en önemli göstergelerinden biridir. Kaşlarınızı yukarı doğru kaldırmak genellikle şaşkınlık, endişe veya korku hissettiğinizi gösterir. Rahat bir sohbet sırasında kaşlarınızı yukarı kaldırmayı deneyin, oldukça zor değil mi? Size konuşan birinin kaşlarını kaldırması, konunun mantıksal olarak şaşkınlık, endişe veya korku uyandırmadığı halde, bu kişinin oldukça rahatsız hissettiğinin bir göstergesidir. Gözlerinizi kaçırmayın, çünkü bazen gerçek duygular kaşların arasında saklıdır. Beşinci sır, duruşun dili. Kelimelerimiz seçildiği gibi vücut dili de iç dünyamızı, özgüvenimizi ve kendimizi nasıl gördüğümüzü anlatır. Dik duran biri omuzlarını geriye atıp başını yukarı kaldırdığında özgüvenini ve kendine güvenini gösterir. Bu duruş, buradayım ve karşılıklı etkileşim için hazırım mesajını verir. Ancak kambur duran ve başı öne eğik olan biri, utangaçlık, düşük özsaygı veya hatta endişe belirtisi olabilir. Vücut dilini anlamak, başkalarının durumunu anlamamıza ve gerektiğinde destek olmamıza yardımcı olur. İnsanları etkili bir şekilde okurken, vücut duruşundaki küçük değişikliklerin bile başkalarının bizi nasıl algıladığını etkileyebileceğini unutmayın. Bedeninizin konuştuğu dili dinleyin ve etkili iletişimin kapılarını aralayın. 6. Beden dili yansıtma.
Daha önce insanların beden dilini fark etmemiş olabilirsiniz, ancak bundan sonra bu konuya dikkat etmeye başlayın. Çünkü birisi sizin beden dilinizi taklit ettiğinde sizi ne kadar iyi hissettiklerini gösterirler. Sizinle uyum sağlamak isterler. Bu, iletişimin iyi gittiğinin ve karşı tarafın mesajınıza açık olduğunun bir işaretidir. Bu taklit bilinçsizce yapılır. Çünkü kimse açıkça birini kopyalamak için hareket etmez. Ancak insanlarla rahat olduğumuzda bu eğilimde olabiliriz. Beden dili yansıtma, karşılıklı bağlantıyı güçlendiren bir gizli dil olabilir. 7. Gözler, ruhun pencereleri olarak kutlanır. Değiş tokuş sırasında sabit ancak sıcak bir göz teması korumak da en az el sıkışma kadar önemlidir. Bu, seni görüyorum, seni saygıyla karşılıyorum ve ne söyleyeceğinle ilgileniyorum der. Birinin göz temasından kaçınması, ilgisizlikten utangaçlığa kadar çeşitli duyguları yansıtabilir. Ancak bu davranışın nedenini anlamak zor olabilir. Gözlerinin nereye odaklandığına dikkat etmek bir yol olabilir. Eğer sürekli olarak başka insanlara veya cansız nesnelere bakıyorlarsa, bu ilgisizliklerini gösterebilir. Diğer yandan eğer gözlerini sık sık kaçırıyorlarsa, bu utangaçlık veya endişe işareti olabilir. Bu kaçınılmaz ama önemli anında sinyallerin ince bir dansı gerçekleşmektedir. Kendinizi nasıl sunduğunuz, el sıkışmadaki sıkılık ve yumuşaklık dengesi, bakış ve konuşma arasındaki uyum, hepsi diğerinin zihninde oluşan resme katkıda bulunur. 8. sır, zamanın önemi. İnsanları anlamanın genellikle gözden kaçan ancak oldukça açıklayıcı bir yönü var. Zamanlama. Zamanında gelmek sadece bir yerde belirlenen saatte varmakla ilgili değildir, aynı zamanda birinin değerlerine ve önceliklerine dair de ipuçları sunar. Sürekli olarak geç kalan biri zaman yönetiminde zorluklar yaşayabilir, düzensizlik gösterebilir veya taahhütler konusunda isteksiz olabilir. Diğer yandan erken gelen bir kişi taahhütlere saygı duyar, görevlere saygı gösterir ve güçlü bir dürüstlük duygusu taşır. İnsanların zamanı nasıl yönettiklerini gözlemleyerek sadece saatleri takip etmekten öte, insanların değerlerini ve önceliklerini anlayabilirsiniz. 9. sır, çapraz kollar ve bacaklar. Hiçbiriniz biriyle konuşurken kollarını veya bacaklarını çaprazlamış birini fark ettiniz mi? İlk buluşmada mı yoksa yeni bir fikir mi sunuyorsunuz? Bu pek iyi bir işaret değil.
Çapraz kollar ve bacaklar, karşınızdakinin sizinle ilgilenmediğini veya sizinle aynı fikirde olmadığını gösteren fiziksel engellerdir. Gülümsüyor olabilirler ve hoş bir konuşmada yer alıyor olabilirler. Ancak beden dili gerçeği ortaya koyar. Psikolojik olarak çapraz kollar veya bacaklar bir kişinin zihinsel, duygusal ve fiziksel olarak sizden uzaklaştığını gösterir. Ayakların yönü de oldukça açıklayıcıdır. Sizi seven bir kişi ayaklarınızın yönüne doğru dönecektir. Ancak ayakları kapıya doğru kaydıran bir kişi artık konuşmak istemediği anlamına gelebilir. Numara 10. Ayakkabılar. Bu hepinize şaka gibi gelebilir ama değil. Bir kişinin ayakkabıları aslında kişiliği hakkında ipuçları veriyor. Hepimiz ayakkabılarla ilgili ön yargılarımız olduğunu kabul edelim. Ancak yapılan araştırmalar bu ön yargıların pek de yanlış olmadığını ortaya koyuyor. Öfkeli insanlar genellikle yeni veya çok temiz ayakkabılar tercih ederler. Dost canlısı kişilikler pratik ayakkabıları severler. Sakin ruhlar rahat ayakkabılara eğilim gösterirler ve kavgacı tipler bilek botlarını tercih ederler. Şimdi kendi ayakkabılarınıza bir göz atın. Acaba kişilik tipinizle uyumlu mu? Numara 11. Söz dışı iletişim. Paralanguage, ses tonunuz, ses yüksekliğiniz veya konuşma tarzınız gibi sözsüz iletişimi ifade eder. Kısacası birinin ne söylediğinden çok nasıl söylediği önemlidir. Örneğin, eğer birisi size monoton bir şekilde cevap veriyorsa, büyük ihtimalle ilgisizdir ve umursamıyor demektir. Söz oyunları ise başka bir önemli noktadır. Birisi sarkazm kullanıyorsa, söyledikleri genellikle göründüğünün tam tersidir. Dolayısıyla sözlerine ve tonlarına dikkat edin, çünkü gerçek niyetlerinin en büyük ipuçlarını verirler.
Elbette her birey benzersizdir. Bu yüzden her zaman sözlerini ve davranışlarını yorumlamak kesin doğruluk taşımaz. Ancak umarım bu ipuçları insanları anlama konusunda daha sağlam bir temel oluşturmanıza yardımcı olur. Siz ne düşünüyorsunuz? İlk kez biriyle karşılaştığınızda genellikle dikkatinizi çeken şey nedir? Daha fazla. Bunun gibi farklı ve bilgilendirici içerikler yayınlamamızı ister misiniz? Yorumlarda bizimle paylaşın. Eğer bu videoyu beğendiyseniz, beğen tuşuna basarak ve paylaşarak daha fazla kişiye ulaşmamıza yardımcı olabilirsiniz. Daha fazla Stoacı içerik için Stoacı Rol kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Ayrıca diğer videolarımıza da göz atmayı unutmayın. Her zaman stoik kalın. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.